Cümleden selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, bu videomuzda lepisteslerim yavru yapmış bayağı bir. Onları topladım. Şöyle bir dur bakalım. Heh. Ondan sonra e, onları göstereceğim. Balıkları yakaladım. Bayağı bir hamile balığım var. Şöyle gösterelim. Hadi bismillah. Ben bir açalım gençler. Bakın burada bayağı bir balığım var. Ee, bir arkadaşıma hediye ettim. İş yerindeki arkadaşıma ve karnı dolu balıklarım çok var burada. Şiş olanlar var, yeni yavrulayacaklar var falan var. Ee, bu balıkları yavrularını göstereyim. Topladım. Kıyamet gibi yavruları, kıyamet. İçine biraz spirulina attım yesinler diye arkadaşlar. Ee, motoru da kapattım sesim rahat duysun diye. Burada bayağı bir yavru var. Bilmem görebiliyor musunuz? Bakın. E, lepisteslerin şu huyunu sevdim arkadaşlar. E, direkt canlı olarak doğuruyor. E, kusturma falan filan yok. He, cikletlerinde balık kusturmayı seviyorum ama bu da ayrı bir dünya. Bu da hoşuma gitti benim. Gördüğünüz gibi. Tabi cikletten de vazgeçemeyiz. Bakın burada da damızlık altılarımız, <laughs> dişilerimiz çoğunluk. Şurada da Japonlarımız var. Ee, bu kadar yavru yapmışlar. Ben iki gündür gelmedim ben buraya mesela. Balıklar kıyamet gibi yavru yapmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok hoşuma gitti. Ee, ben üç tane balıktan yüz tane yavru yaptı. Yavru oldu, damızlık getirdim. Ondan sonra bakın bunlar da genç damızlıklar. Şöyle gösterelim. Görünüyor mu? Görünmüyor. Hı. Bunlar da çok çok güzeller canlarım benim. Aha, içinde bir tane yavru var. Şimdi mi yavrulamış acaba? <laughs> Bakın köşede yavru var. Onu almam lazım. Çabuk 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 çabuk. Kameranın huzurunda almam lazım. Orada bile yemiyorlar. Vay be. Şöyle yapalım. Ay. Neredeydi o yavru? Hı, şu köşede. Evet. Hı, aldık arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bir saniyenizi alacağım, kusura bakmayın. Evet. Buradaki yavruyu koyduk. Gördüğünüz gibi yavru canım benim. Yeni mi doğurdu orada ya? Ay olabilirdi. Bilmiyorum artık. Her şey olabilir. Ee, bu akvaryumu Güzelce bir akvaryumu alacağım. Belki evime koyarım, belli olmaz. Şuradaki akvaryuma koymayı düşünüyorum, arkadaki. Onu da belki evime koyarım. Belli olmaz arkadaşlar. Çoktandır evimde balık malık yoktu. Çok da özlemişim açıkçası. Bu lepistesler benim çocukluk merakım. Çocukken ben bu lepisteslerin gambusyalar vardı. Onları satın alırdım. Param yetmezdi lepisteslere. Bunlardan yavru hiç alamamıştım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz kıyamet gibi yavru var burada. Bir de ilk batım yavru. Bu geldiyse devamı gelir yani bunun. İnşallah diliyoruz. Bunu da nasıl aldık? iki metreli akvaryumda aldık arkadaşlar. Şu akvaryumda hayvanlar yenilmemiş. Aha bir tane daha gördüm. Harbiden ha. Bakın sizin şansınızla şeyin içine girdi. Küpün içine girdi. Altına. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Ya bu kadar da ballı olmam ben ya. Ben bu kadar bal... <laughs> Topla topla bitmiyor maşallah. Hop yakala. Arkadaşlar sizin şansınıza diyeyim. Bakın. Hadi koyalım bunları da. Topla topla bitmiyor arkadaşlar bunlar. Maşallah dileyelim. Evet bakalım başka balık. Aha bir tane daha gördüm. Oo iki tane var. Bakın nerede saklanmışlar. Ben bunları topladım zannediyordum. O dipte iki tane daha var arkadaşlar. Telefon flaşı bunları acayip parlatıyor. Şunları bir toplayayım sonra size geleceğim, döneceğim. Ee, ne yapacağız? Burada hamile balıklarımız var. Onlara bir bakarım. Gidişatına falan. Yavruları belki buraya koyabilirim. Şuradaki akvaryumları. İnşallah bunları Artemia ile bir şeyle besleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel yavru. Yavru almak o kadar güzel bir duyguymuş ki. <laughs> Özellikle lepisteslerin. Ee, çok sevindim. Sonra buradaki transtetralarımız da Allah nasip ederse şöyle göster. Heh. Yavru alacağız. Dişilerin karınları dolmaya başlamış. Görüyor musunuz? Onlara da bir hal yapacağız inşallah. Buradaki Japonlarımız duruyor. Allah nasip ederse büyüteceğiz. Yavrularımız da burada. Japonlar burada. İçine spirulina attım. Vatomuzumuz altta merhaba diyor. Gidişat böyle, bir yaramazlık yok. İnşallah daha da güzel olacak sevgili dostlarım.
Her şey bakalım. Burada da heh, şurada da mücevher balıklarımız var. Şunu kapatabiliyor muyuz? Evet. Burada dişilerimiz daha büyük ne hikmetse. Erkeğimiz de burada. Dayak yememesi için. Buradaki zebra balığımız da iyileşti arkadaşlar. Bakın kuyruğu yamuk kaldı ama balık iyileşti. Çok da sevindim. İnşallah daha da iyi olur. Lepisteslerimiz bayağı varmış burada. Burada yakalayacağız, yakalayacağız, büyüteceğiz. Aha, bir tane daha yavru yapmış. Arkadaşlar burada yavru yapıyorlar bunlar. Ha. Bak bir tane daha var. Görüyor musunuz? O zaman bunlar videoyu durdurayım. Şuradaki yavruları alayım. Evet arkadaşlar, balıkları buraya koydum. Bayağı da varmış. Buraya niye koydum? Dişi erkeğe sayarak koydum. Bakayım nasıl oluyor, ne değil, nedir diye. Koyarken yine kepçenin içine yavru yaptılar. Şöyle gösterelim. Bayağı da bir yavru yaptılar. Bunu küçük bir akvaryumda Artemia ile besleyeceğim bu yavruları. Pipo filtreleri ile birlikte destekleyeceğim inşallah. Daha güzel olacak, inanıyorum. Çok güzel canlar var burada ya. Çok çok sevindim. Güzel boş bir akvaryumda büyüteceğim bu yavrucaklarımı. Daha iyileri sizin olması dileğiyle. Ee, şuradaki şeyi de alıp şöyle koymak istiyorum. Yavrularımız saklansın. Saklanıp yavru olsun. Boy boy yavruları olsun diyelim. Hı. Hı. Böyle köşelere dolduralım. Balıklarda bir sıkıntı yok. Renkler gayet güzel. Yerli lepistes. Ee, bakalım, kapatalım bakalım. Hı. Şöyle gösterelim. Renkleri çok güzel bazılarının. Büyüteceğim. Jumbo boy falan yapacağım bunları. Zaten dişi erkek ayırmıştım arkadaşlar ben bunları bayağı bir. Şimdi buraya koydum. Çok da güzel oldu. Beğendim açıkçası. Renkleri görüyor musunuz arkadaşlar? Daha iyileri sizin olması dileğiyle. Bakın maşallah maşallah.
Ee, buradaki balıkları toplayacağım. Şurada bir akvaryumumu koyarım. İçinde bakayım bunun son kalanlar var mı yok mu diye bakacağım. Şuradaki e, cikletlerimi bu havuza at, şu iki metreliğe atabilirim. Böyle bir değerlendirme yapacağım. Bunları da yavrulatacağım inşallah. Dostlarım işten geldim. Böyle bir uğraşımla yaparken sizlerle bir danışayım dedim. İnşallah daha iyileri sizin olur dostlarım. Maşallahınızı esirgemeyin. Daha iyileri sizin olsun. Canlarım benim. Şimdilik durum vaziyet böyle. Şuradan bir akvaryumu atacağım. Hangisine koysam buna? Şunlar boştu. Şuradaki en baştakine koyabilirim. O da olabilir. Durumu değerlendireceğim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün hmm, lepisteslerimin yavrulamasını gösterdim. Yavrularını topladık. Balıklar da şu anda alıştı harbiden ha. Bakın şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Yani odaklasın. Evet. Çocukluğumun balıkları bunlar. Yani çocukken ben bunları çok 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 meraklıydım. Gördüğünüz gibi üretebiliyorum artık. Çok güzel bu duygu. İnşallah daha iyileri sizin olsun kardeşler. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.